Yaşlı adam bir gün ulu bir meşe ağacının altında biraz kestirmek için uzanmıştı. Uykuya dalmadan önce etrafını saran bahçeye bakındı. Karpuz mevsimi gelmişti artık. Karpuz bitkisinin incecik dalları bütün bahçeyi sarıp sarmalamıştı. Yaşlı adam önce yerdeki ağır yeşil karpuzlara, sonra etrafını kaldırıp ulu meşe ağacının dev dallarındaki küçük palamutlara baktı. Ve kendi kendine, şuraya bak, ne kadar ters bir dünyada yaşıyoruz. Şu zayıf incecik yerlerde sürünen sarmaşık dallar bu kocaman meyveyi taşırken, bu ağacın güçlü dallarındaki minik meyvelere ne demeli? Bunu ben tasarlasaydım karpuzu kesinlikle meşe ağacının dallarına yerleştirirdim dedi. Sonra ağacın altına uzanıp gözlerini kapattı. Bir dakika geçmeden bir palamut yükseklerden bir daldan kafasına düştü. Yaşlı adam uyanıp palamuda baktı ve kafasına karpuz yerine palamut düştüğü için şükretti. Dizlerinin üzerine çöküp semaya doğru özür dileyerek, sadece bir saniyeliğine kör bir yolcu gibi yürüdüğüm bu dünyada kendimi doğadan daha bilge zannettim. Kibrimi affet. Bundan sonra dünyaya bakınca tek hissedeceğim şey hayranlık olacaktır dedi. Doğada değişim yavaş ve kademelidir. İnsanın beklediği değişimse ani ve radikaldir. Bir şeyin uygunsuz veya yeterince mükemmel olmadığını düşündüğümüz anda onu hemen atmaya veya değiştirmeye çalışıyoruz. Dur, bekle, kal. Kendiliğinden gelecek olan değişim belki de seni daha çok tatmin edecek. Kendine ve dünyaya zaman tanı. Zaten her şey her an sessiz ve savaşsız değişime uğruyor. Kesilmeden, kopmadan, atmadan dönüşüyor dünya. Acele etme. Düşün, geçen seneden bu yana hayatında neler değişti ve nasıl değişti? Doğa asla acele etmez. Yine de her şeye yetişir. Hadi yeni masalla yolumuza devam edelim.
Bir ağacın altında oturup önüne de sofra sermişti. Yoğurt, ekmek, zeytin, domates. Sade ama lezzetli yemeğine tam başlayacaktı ki iki dilenci karşısına geçip ondan biraz yemek istedi. Adam düşündü. Küçük sofrasına baktı. Aç olduğunu düşündü. Yemeğini kimseyle paylaşmak istemiyordu. Birden gözlerini fal taşı gibi açtı. Ne? Bu fakiri yemeğimden mi istiyorsunuz? Deli olmalısınız. Ben şu an eşeğime göz kulak olmak zorunda kalmasaydım bunları asla yemezdim. Yoksa siz duymadınız mı? Bu tepenin arkasında zengin bir tüccarın kızı evlendiriliyor. Herkes ziyafet sofrasına davetli. Orada dostlar sadece kuş sütü eksik. Haftalardır hazırlıklar devam ediyor. Hindistan'dan bile yiyecekler getirildi. Kuzu tandır mı seversiniz yoksa safran pilav mı? Peki bıldırcın dolması denediniz mi hiç? Ya da bademli helva? Hepsinden var orada. Hatta bunların çok daha fazlası bile var dedi. İki dilenci adama büyük bir heyecanla teşekkür edip gitti. Tepeye doğru koşarlarken ağızlarından salyalar akıyordu. Adam deli gibi koştuklarını izledi peşlerinden. Sonra birden kendine geldi adam. <laughs> Ben niye duruyorum ki burada? Ben de hiç bademli helva yemedim diye ve iki dilencinin arkasından koşmaya başladı. Bazen kendi söylediklerimize inanırız. Ağzına en yakın kulak seninkidir. Ağzından çıkanlara ister istemez ilk sen inanırsın. Dünyaya anlattıklarını önce kendine anlatıyorsun. Kendini dinle, dünyaya ne anlatmak istiyorsun bak. En sıradan hikayeler bile mesaj taşır. Önümüzdeki günler seni dinleyen herkese cesaret, umut, şefkat veren hikayeler anlat. Göreceksin ki bu enerjiden önce sen etkilenecek ve faydalanacaksın. Dinlemek sadece sessiz durmak değil, dinlemek burada olmak demektir. Semerkant'ın hanı bir gün divanında aklı başında insanlar her zaman aynı fikirlerde olurlar dedi. Önünde toplanmış olan danışmanların hepsi bu sözü duyunca hemen sakallarını sıvazlayıp bu bilge sözü onayladılar. Nasreddin Hoca da o gün hanın huzuruna çağrılmıştı.
O da bu sözü önce onayladı. Ama biraz düşündükten sonra işte aklı başında insanların esas sorunu da bu dedi. Hep aynı fikirde oluyorlar. Çünkü iki olasılık varken onlar sadece bir tanesini görebiliyorlar dedi. Han bu söze çok şaşırdı ve bir açıklama istedi. Nasrettin Hoca da yarın sözümün doğruluğunu kanıtlarım size diyerek hanın huzurundan ayrıldı. Ertesi gün bütün saray merakla bu sıra dışı iddianın sonucunu görmek için Nasrettin Hoca'nın gelişini heyecanla bekledi. Hocanın saraya geldiğini duyanlar pencerelere çıktılar ve şehrin kalabalığının içinden Nasrettin Hoca'ya eşeğe ters binmiş halde ilerlediğini gördüler. Bilge danışmanlar bu manzaraya çok güldüler tabii. Böyle bir adam elbette aklı başında insanlara kusur bulacak diye alay ettiler. Nasrettin Hoca sonunda saraya varınca bütün aklı başında danışmanlardan ne gördüklerini söylemelerini istedi. Hepsi bir ağızdan Nasrettin Hoca'nın eşeğine ters bindiğinin cevabını verdiler. Nasrettin Hoca, içinizden hiçbiri aslında eşeğin ters gidiyor olabileceğini düşünmedi mi diye sordu. Ve işte iki veya daha çok çözüm yolu varken ancak tek bir yol görebilen akıllı başında insanların sorunu da tam da bu diyerek ekledi. Hayatta her zaman birden fazla yol vardır. Bu dünyada olasılıklardan zannettiğimizden daha çok. Ancak mantıklı davranmak adına daha önce denenmemiş veya herkes tarafından onaylanmamış olan yolları görmezden geliyoruz. Kalıpları kır. Biraz ruhunu dinle, zihnine izin ver. Şair Cohen'in de bize söylediği gibi çatlakların sayesinde ışık içeriye girer. Başka yolları gördükten sonra onları daha önce nasıl olup da fark edemediğini merak edersin. Özgürsün. Hayal et. Cesaretini topla. Ana yoldan sapmayı dene. Belki diğer yol nedir diye soruyorsun. Denemeden bilemezsin. Herkes deli doğar, bazılarımız öyle kalır demiş. Ve yeni masalımıza devam ediyoruz. Kral mutsuzdu. Hayatındaki en güzel şeylerin bile tadı kaçmıştı. Yemeğin lezzeti, soytarıların eğlencesi, eşinin cazibesi kalmamıştı. İstediği her şey sarayında mevcuttu. Ama bütün bunlar kralın ruhuna dayanılmaz bir ağırlık veriyordu.
Hekimlerin tavsiyelerine pek kulak asmıyordu. Zaten verdikleri ilaçlar, diyetler, çaylar bugüne kadar hiçbir işe yaramamış, mutsuzluğuna çare olmamıştı. Bir gün saraya bir derviş çıkıp geldi. Cılız adamın hırkası sis kadar inceydi. Cildi güneş altında kalmış kuru bir üzüme benziyordu. Ama gözünde yanan ateş onu ilginç bir şekilde genç ve canlı gösteriyordu. Kralı iyileştirebileceğini söyleyince onu huzura çağırdılar. Adam heybesinden taş bir leğen çıkarttı, suyla doldurdu ve kralın yanına yaklaşarak suyun yüzeyine bakıp ne gördüğünü söylemesini rica etti. Kral yaklaştı. Leğenin üzerine eğilip bulanmış bir sesle sadece kendisini gördüğünü söyledi. Derviş, demek ki yeteri kadar iyi bakmamışsınız. Daha yakından bakın efendim diye cevap verdi. Kral alaycı bir ifadeyle yüzü suya değecek kadar eğildiğinde güçlü bir el birdenbire onun ensesinden tutup kafasını suya bastırdı. Kral boğulacağını düşünürken aşağıya düştü. Evet, kral birdenbire gökten aşağıya doğru süzüldü ve bir köy meydanına indi. Gözlerini açtığında etrafında kıyafetiyle dalga geçen bir grup işçi gördü. Onlara kral olduğunu söyledi. Sağa sola emirler yağdırdı. Ama bu açıklama herkesin onunla daha fazla dalga geçmesine neden oldu. Grubun başındaki genç, ne iş yaparsın sen diye sorunca kral, ben iş yapmam, İnsanlar benim için yaparlar diye cevap verdi. Genç, o zaman senden bize ancak hamal olur, mesleği olmayanlar eşek yerine kullanırız biz burada deyip sırtına yükler yükledi ve kırbaçlamaya başladı. Kral yardım alamayınca yürümeye mecbur kaldı. O akşam ahırda uyudu. Sabah uyandığında eşeğe dönüşmüştü. Ellerinde toynaklar, kafasında uzun kulaklar, arkasında sallanan bir kuyruğu vardı. O günden sonra her gün sabahtan akşama kadar yük taşıdı. Az yemek, bol kırbaç yedi. 7 yıl sonra bir gün, bir sabah insan olarak uyandı. Ahırdan çıkınca yeniden insana dönüştüğüne çok sevindi. Ama hala bir mesleği yoktu. Bu nedenle ekmeğini kazanmakta çok zorlanıyordu. Bir gün adamın biri sıra dışı bir iş teklifinde bulundu krala.
Hamamın kapısında durup içeriden çıkan her kadına evli olup olmadığını sorarsa ve bekar olan ilk kadınla evlenmeyi kabul ederse yüklü bir para verecekti ona. Bunu duyan kral koşa koşa hamama gitti. İlk 12 kadın evliydi ama 13.'yü görünce sormak istemedi. Kadın yaşlı, sakallı ve şaşıydı. Alt çenesinde sadece bir dişi vardı ve ağzından salyası akıyordu. Kral titrek bir sesle evli olup olmadığını sorunca kadın kocaman bir gülümsemeyle hiç sormayacağını zannettim. Gel buraya yakışıklım diyerek kralı boynundan yakaladı. Kral kendini kurtarmak için kafasını geriye çekti. Hatta öyle güçlü çekti ki kafasını suda tutan el sonunda onu bıraktı ve kral kendini yeniden sarayında buldu. Sarayda zaman hiç akmamıştı. Derviş mütevazi bir gülümsemeyle "Peki efendim, suda şimdi ne gördünüz?" diye sorunca kral kalbinin en derinlerinden gelen bir mutluluk çığlığı atıp idamdan kurtulmuş bir mahkum gibi adama sıkıca sarıldı. O günden sonra hayatın tadını çıkararak neşe içinde yaşadı. Hayatınızda fazlalıklar, hazımsızlıklar yaratır. Fazla olan ne olursa olsun bilgi, eşya, yemek, iş, sosyal bağlantı, mum karanlık içinde parlar. Bolluk yokluk içindeyken fark edilir. Karnımız aç olunca lezzeti fark ederiz. Sadeleş, vazgeç, at, dur, reddet, kes. Açtığın alanın neşe ve canlılıkla dolduğunu göreceksin. Kendini kalabalıktan uzaklaştır. Kendine sessiz bir alan yarat. Dilediğin kadar orada kal ve kimseyle konuşma. Telefonundan ve bilgisayarından uzak dur. Az olan her zaman daha fazladır demiş. Son masalımızda gecemize devam ediyoruz. Biliyorum derin bir uykuya hazırsın artık ve birazdan kendini bu güzel gecenin derinliklerine bırakacaksın. Kör adamın mesajları sadeydi ama insanları kalbinden vuruyordu. Konuşmaya başladığında kalabalıklar sessizce toplanıyordu. Konuştuğunda sanki zaman duruyor, işler yarım kalıyor, yemekler ocakta unutuluyordu. O konuşmaya başladığında kuşlar bile ötmeyi bırakıyordu.
Geçtiği her şehirde heybesi erzakla doluyor ve bir genç mutlaka bir sonraki şehre kadar ona eşlik ediyordu. Günlerden bir gün bu görev Selim'e düştü. Selim'in gönüllü olma nedeni yaşlı adamın sözlerinden çok etkilenmiş olması değildi. Yok, Selim vaaz dinlemeyi pek sevmezdi. Bu iş kolayına geldiğinden gönüllü olmuştu. Yavaş ve bol molalı bir yolculuk olacağa benziyordu. Ayrıca amcayı bir sonraki şehre bıraktıktan sonra dönmeden birkaç gün hesapsızca gezebileceğini düşünmüştü. Ama şimdi yola çıkar çıkmaz pişman olmuştu. Yaşlı adam hiç mola vermeden hızlı hızlı yürüyordu. Ayrıca yanında bol miktarda yemek olmasına rağmen sadece akşamüstü yiyeceğini söylemişti. Bizim Selim acıkmış, bacakları artık kopmak üzereyken kör adama yalvardı. Hocam, burada yol kenarında serin gölgeli bir ağaç var. Ne olur mola verelim, su içelim. Şu heybenizden güzel kokular geliyor. Taze pişmiş ekmek var orada. Kurutmayalım, yazık olur dedi. Ama hoca bir an evvel yeni şehre varmak için tutuşuyordu. Orada hayatlarında farklı bir yön vermek için onun mesajını bekleyen kim bilir kaç ruh vardı. Onlara yetişmesi gerekiyordu. Bunun üzerine Selim'in aklına bir fikir geldi. Aman hocam, gözlerime inanamıyorum. İşte bekleyip sizi karşılamaya geldiler. Mesajınızı duymak için yüzlerce insan şu an karşımızda ve size doğru geliyorlar. Size öyle saygı duyuyorlar ki hiç ses etmeden, hiç konuşmadan geliyorlar. İşte şimdi toplanıp oturdular. Bekliyorlar sizi. Onları hayal kırıklığına uğratmak istemezsiniz dedi. Hocanın gözleri doldu. Tabii ki genç arkadaşım, lütfen beni onlara doğru yönelt. Selim yaşlı adamı kandırmanın bu kadar kolay olacağını düşünmemişti. Onu taş dolu kocaman bir tarlaya yöneltti ve vaaz başlarken bir parça ekmek ve peynir alıp gölgeliğe uzandı. Yalnız o an yaşlı adamın ağzından sanki bal damlamaya başladı. Kelimeler apaçık kalbinden şelale gibi aktı. Taşlı tarlaya hayatında yaptığı en güzel, en ilham dolu konuşmasını yaptı. Selim bile kalbinden vurulmuştu. Ağzı açık kaldı, yanaklarından iki damla gözyaşı süzüldü. Bu olağanüstü anı hafızasına kazımaya çalışıyordu. Yaşlı adam tarlaya doğru son kelimesini söyleyip sessizce durduğunda tarladaki bütün taşlar dile gelip amin dediler. Kör adam elini göğsüne götürüp dinleyicilerine eyvallah dedi. Sonra elini Selim'e uzattı. Hiçbir şey konuşmadan bir süre yolda ilerlediler. Selim hala konuşmanın etkisi altındaydı ve gözyaşlarına hakim olamıyordu.
Kör adamın yüzünde bilge bir tebessüm vardı. Selim'e, "Oğlum, ne iyi ettin de bu güzel insanları burada topladın. Doğrusu bugün bana çok güzel bir fırsat sundun. Teşekkür ederim." Selim'in koluna girip yürümeye devam etti. Kitlesel iletişim çağında bir sözün kıymeti onun ulaştığı insan sayısına göre değerlendiriliyor maalesef. Geniş etki, derin etkiye tercih ediliyor. Herkese yetişmeye çalışma, bir kişiye odaklan. Zaman ver, o kişiyi dinle, anlat. Tekrar ve tekrar tanık ol. Onun hayatına dokun. İlişkiye gelince sayı bir hiçtir, samimiyetse her şey. Son günlerde işittiğin hangi söz kalbine dokundu okudukların arasında? Orhan Veli Kanık ne demiş? İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Beni dinleyen güzel ruh birazdan derin ve güzel bir uykuya dalacak ve tüm günün, tüm yaşamın yorgunluğunu bu uykuyla beraber çok uzaklara göndereceksin. Ve deliksiz muhteşem bir uykuya dalıyor ve sabahleyin uyandığında kendini enerjik, dinç ve mutlu hissediyorsun. Ve biliyorsun ki artık kolaylıkla uykuya dalıyor ve güzel rüyalar görüyorsun. Ve ihtiyacın varsa sana rehberlik eden rüyalar görüyorsun. Bilinçaltın senin için çalışıyor. Ve şimdi güzel rüyalar görüp sabahleyin umutla dinlenmiş şekilde uyanıyorsun. Güzel uykular.